Babam şeydi, saatçi, saat tamir ederdi. Babam iki evlidir. Öldü, Allah rahmet eylesin. Ee, o şimdiki karıdan onlar. Benim anamdan e, beş kişiyiz yani. Çocuklar var, on, onlar memlekette. Benim yerim yurdum orada yok. Benim yerim yurdum burada. Hafif okurum yani, okul yazarlığım da yok yani. Şeyde, bir yerinde, okul nerede? Bizde okul yoktu ki. Rahmetli amcam e, şeyde mesela biz Karvel köyündeyiz. Oradan Rize'ye okula giderdik. Okul yoktu. Ayaklar yanlıya. Bir şey yok o zaman. Çocuk idim geldiğimde. Ben Samsun'a, Samsun Bafra'ya gittim. Orada tütün dizerdik. Ee, şeyde yani parayla çalışıyordum. Bafra'nın içinde kaldım, Alaçam'da kaldım. Orada mobilyacılık yaptım. Ondan sonra orada çocuk iken gemiden, gemiden geldik biz. Üç günde geldik gemiden. O zaman şey yok. Yani öyle araba araba, arabalan gider, üç devir yapardın şeye kadar, e, Samsun'a kadar. Ondan sonra ordu falan iki üç devirde şeye giderdik. Öyle buradan arabaya binip de şeye kadar arabada yoktu.
Orada mesela Samsun'a gittim. Ee, Samsun Bafra'da diye mobilyacılık yaptım. Alaçam'a gittim. Orada da mobilyacılık yaptım. Alaçam'da anladım, e, dayım Rizeliydi. Onunla beraber değirmencilik yaptım. E, değirmende üç tane taş su değirmeni. Ondan sonra tekrar İstanbul'a geldim ben. Çemberlitaş'ta anladığımı rahmetli amcam var idi. Orada mağazada çalışıyordu. Oradan Beykoz'a gittik. Beykoz'da çalıştım. Kaynarca'da. Dereseki'ye falan. Oradan e, ormanlarda çalışırdık. Böyle odun keserdik. Birisi o birisi çağırırdı, anladın mı? E, çalışırdık. E, yemeğimizi çıkardık. E, Beykoz'un içinde çalıştım. Hüseyin Bey'in çiftliği vardı. Hüseyin Bey'in çiftliği. Orada çok çalıştım. Beykoz'un üstünde aman. Hüseyin Bey'in çiftliğinde çalıştık. Bir zaman oralarda kaldık işte. Şimdi Beykoz'dan benim burada gene akrabalarım vardı bu, bu şeyde, Çavuşbaşı'nda. Böyle yol falan bir şey yoktu. Yol falan Menderes zamanında. Yalnız üç beş tane taş dikmiş idiler bu yola. E, Menderes'in şeyleri, e, bu yol yapılacak dediler. Ha, buradan yoldan karşıya geçemezdi. Yol şey, tikenlik. Ben, ben buraya izine geldim. Burayı anladım dokuz yüz elli liraya aldım. Askerliğimi bitirmeden, askerken aldım ben burayı.
elli sekizde askere gittim, altmış birde geldim. otuz altı ay askerlik yaptım ben. Askere giderken bin üç yüz lira param vardı. Çemberlitaş'ta ya amcam anladım o paraya gittik, bankaya yatırdı. Ben hiç onda el sürmedim. Geldik işte, gelince bu buranın Salih Korkmaz isminde birisi var idi. Buranın sahibi. bin üç yüz liraya almış burayı. Ee, gittik, gittim şeye, Ayaz Ağa'ya. Ayaz Ağa'da gittim onu gece kaldım dışarı. Yani ulan ne yapacağım? Orada kahve var o düzde. Gittim oraya. Biraz oturdum. Kahve dağıldı. Ondan sonra ben ne yapayım şimdi? Gittim aşağı dedim abi ormana şeyini, o alt tarafı orman. Ha buraya yatayım dedim. Ee, ulan orada da köpekler bırak, bırakmadı beni. Adalı kavağında kalırdık biz. Gemimiz umur yerinde. Karadaydı o şeyde aşağı inerken. Oradan buraya yaya gelirdim ben. Ulan ne yolu? At arabaları mesela. Odun getirirdi Hisar'a falan buradan. Ee, ondan sonra anladım ee, oradan buraya şeyden izin alırdım ben cumartesi, pazar Bahriye'ydik biz. Gemideydim. Ee, haftada iki gün şeye çıkardık. Ee, Boğazlara. Ben kırk iki toplaydım ben. Ee, oradan gelirdim buraya, anladım, kazardım, mazardım falan şey dedi. Bu hayat hep, bütün hayatım çalışmayla geçti. Süleyman isminde birisi vardı gene Çemberlitaş'ta aynı aynı şeyde. Emicamın yanına beraberiydi onlar. Onların bir kızı vardı. Onların konuştuk, konuştuk dedi, ben sana bu kızı alıvereyim. Of. Mesela bizim gene şeyden ee, Hayret Şeyde, Harbel'de. Öyle işi şey ettik işte, bağladık. O, ben gittim buradan. Kızı aldım geldim. Öyle kaçırma falan değil. Geldik buraya. Yoksuzluk. Şey gelir, tahsildar, şimdi senden vergi ister. Benim kaynatam Ali var. Anladın mı? Ee, evinin üstünden tahsildar kiremitleri aşağı indi. Para istiyor, para vereceksin. Yani kurtuluş yok. Jandarma gelir. Şimdi ya bu şeyin başında mesela ee, tarla ne ekiz? Mis, misir ekerdik orada. Buğday da ekerdik ama buğday az yani. Der ki burada beş, beş işte kot derler o zaman şey bir tenekeye. Buradan on kot misir çıkar. Sen bunu parasını verecek misin? Yok. Şimdi babam e, misiri verecek, çarşıya gidip ofa e, verecek şey yok. E, noksan geldi biraz. Alacaksın, alamayız. Burada birisine sordu ya ne yapacağız? Biz bu misiri getirdik. Yani hükümet şey tutuyor. E, bu şeyi verecek. Git dedi oraya deniz kenarına. Oradan al biraz kum. Koy şeyin içine. E, torbanın içine misire karıştır. O tamamlanır dedi. <laughs> Tabii o biraz fazla koydu ne? Ustalık para da verdiler abi. E, yani o, o devirlerde var idi. Özlediğim bir şey yok yani. Öyle o zamanlar işte yoksuzluk var idi. Başka da ben hiç parasız kalmadım. Ben babamın duasını aldım. Allah'ın emrini yapmasan hiçbir şey yerine gelmez.